Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Seyret 100 al 2022-2023 eğitim öğretim yılı 10. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı 1. yazılı yoklama. Tabii ki 1. dönem. Ve Akif Hocam kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Can dostlar, şimdi hemen başla hocam. Başlığı gördük ve 10. sınıflar tam gaz ileri diye yazmışım. Efendim şimdi Karahanlılar dönemi eserlerini lütfen yazar mısınız diye bir soru. Tabii sınavınızda lütfen yazar mısınız diye bir şey olmayacak can dostlar. O halde Karahanlılar yani lütfen kelimesi olmayacak. Direkt yani soracak. Ve ilk önce ne ile başlıyordu? Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig 1069 yılında yazılmış olan didaktik bir eserdi Yusuf Has Hacip tarafından. Ve devlet yönetimiyle ilgili yazılmış olan alegorik, sembolik bir eserdi. Sembolik, alegorik mesnevi diye şöyle kenarına yazayım. Ve sonrasında Divan-ı Lügati Türk. Divan-ı Lügati Türk malumunuz lügattan Lügati Türk aklınıza gelsin. Yani ilk Türkçe sözlük olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii bunu da kim yazdı? Kaşgarlı Mahmut. Ve dolayısıyla sevgili dostlar ansiklopedik bir sözlük niteliği taşıyan 1072 yılında yayınlanmış olan bir eser. Sonrasında ne yazıldı? Tabii Kutadgu Bilig'e özenen Edip Ahmet Yükneki Atebetül Hakaik diye bir eser yazdı. Yani bu biraz ahlakla ilgili, aklı falan önemseyin. Yani akıllı insanlara da değer verin gibi bir eser yazıldı. Yani didaktik öğretici bir eser, ahlak kitabı diyebiliriz. Ve tabii sonrasında dördüncü olarak ne yazıldı? Divan-ı Hikmet Hocam. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmış olan bir eser. Bu da tasavvufla ilgili, yani yine öğretici olan tasavvuf konulu bir eser. Yani hece ölçüsünün ve aruz ölçüsünün birlikte olduğu ama daha çok hecenin olduğu bir şiirden oluşan öğretici eser diyebiliriz. Evet can dostlar, birinci sorudan 10 puan aldık. Devam edelim bakalım hocam. Yunus Emre'nin Risalet-i Nusiye eseri Türkçesi ile, yani Türkçenin dönemleri falan var ya, eski Türkçe mi Anadolu Türkçesi mi? Yani Yunus Emre Anadolu'da yaşamış malumunuz, oradan kodlama yapabilirsiniz. Anadolu Türkçesi ile yazılmış bir eser. Ve sevgili dostlar 13. yüzyılda yaşamış bir isim Yunus Emre. Dolayısıyla 13. yüzyılla 19. yüzyıl arası Anadolu Türkçesi diyebiliriz. Sonrasında Osmanlı Türkçesi falan da var. Dine dayalı destansı olayları anlatan, kaynağını Arap İslam kültüründen alan kahramanlık hikayelerine ne deniliyor sevgili dostlar?
Cenkname deniliyor. Cenkname. Dolayısıyla hani Gazavatname gibi cenknamelerde destansı bir olayı anlatıyor ama Arap ve İslam kültüründen beslenerek kahramanı anlatan hikayeler Cenkname ile ilgili kitabımızda da bilgi veriliyordu. Papam Kara, Kalyanam Kara. Şu karayı neden bitişik yazmadın hocam ben de bilmiyorum. Hata yapabiliriz bazen. Irk Bitik, Altın Yarık adlı eserler Uygur dönemi eserleri. Evet, Can Dostlar Uygur dönemi ürünleridir. Ömer Seyfettin'in Kaşağı Ant adlı öyküleri. Evet, Ömer Seyfettin'in Kaşağısı Ant'ı Türkiye Türkçesiyle yazılmış bir eser. Dolayısıyla Türkiye Türkçesi şeklinde şöyle yazalım. Yani tabii Milli Edebiyat döneminin bir eseri olarak karşımıza çıkıyor. Can dostlar, aldık mı 20 puan? Evet hocam. Hadi bakalım ilerliyoruz. Hocam böyle sorulardan ben korkuyorum. Örnek metin demiş falan. Yani lütfen korkma. Yusuf'un esvaplarını soydular. Yakup'un gözü nuruna kıydılar falan. Böyle ikilik ikilik verilmişse. Yani A, A, B, B, C, C oku hocam. <laughs> Şimdi yani böyle Fenerbahçeli bir herhalde futbolcu vardı öyle. Şimdi kendi aralarında kafiyeli olarak karşımıza çıkan bu durum bir mesnevi. Hangi türden alınmış olabilir? Mesneviden alınmış olabilir. Peki bize ne diyor? Özelliklerini yazınız. Mesneviler beyit sınırı yoktu değil mi? Hemen yazalım. Beyit sınırı yok. Peki başka ne vardı hocam? Yani divan edebiyatında özellikle divan edebiyatının ben kısaltsam olur mu? Edebiyatının roman ve öyküsü, roman ve öyküsü olarak karşımıza çıkıyor. Yani tabii bunlar beyit sınırı olmadığı için bir olay etrafında, yani şiirle şöyle diyebilirsin. Şiirle bir olay anlatılır, olay anlatılır. Peki aruz ölçüsü müydü hocam? Evet, aruzun kısa kalıplarıyla aruzla yazılır diyebiliriz. Ve tabii aynı konular tekrar tekrar işlenmiş. Yani aşk, din, bazen sosyal olay, değil mi? Harname falan, sosyal olay, bir hiciv olabilir, sosyal olay vesaire işlenir diye ifade edebiliriz. Yani mesnevilerde ne vardı? Önce Bismillah diyorlarmış eskiler. Besmele, sonra dibace, yani dibace ön söz, sonra ne yapıyor? Ön söz, sonra asıl konuya geçiyor. Yani destanı agaz, asıl konu agaz, şöyle asıl konu diyelim. Sonra da veladdallin amin gibi. Yani nasıl yani hocam? Ne diyorsun? Hatim duası var ya, oradan aklına gelsin. Hitame yani bitiş. Yani bunlar da hani bölümleri olarak karşımıza çıkıyor. Yani Mesnevi'nin bölümleri olarak değerlendirebiliriz. Evet, üçüncü soruyu da hallettik. Tabii bu Yusuf'la Züleyha'dan alınmış veya Zeliha'dan alınmıştı. Leyla ile Mecnun'dan alabilir öğretmeniniz falan. Yani bir şekilde böyle bir soru gelecek.
Evet hocam, metin çok iri geldi bana, korktum yine diyebilirsin. Lütfen korkma. Can dostlar, Kamgönoğlu Han Bayındır yerinden kalkmıştı. Karayerin üzerine ak otağını dikmişti. Alaca gölgeliği gökyüzüne yükselmişti. Bin yerde ipek alıcığı döşenmişti. İç Oğuz dış Oğuz beyleri sohbeti toplanmıştı. Yeme içmeydi. Kızılık koca derlerdi bir kişi var. Yedi Bayındır Han'ın veziriydi. Şarabın keskini başına çıktı. Kaba dizi üzerine çöktü. Bayındır Han'dan akın diledi. Bayındır Han izin verdi. Nereye istersen git dedi. Sonra biraz boşluk bıraktım, atladım yani. Günlerden bir gün Yigenek oturup beyleriyle sohbet ederken Karayüne oğlu Budak ile uyuşamadı. Birbirine söz atıştılar. Budak der, burada boş laf edip ne yapıyorsun? Ya boş yapma diyor ya günümüzdekiler. Madem ki er diliyorsun, varıp babanı kurtarsana. 16 yıldır esirdir der. Yigenek bu haberi işitince yüreği oynadı. Kara bağrı sarsıldı, kalktı. Bayındır Han'ın huzuruna vardı. Yere yüz koydu der. Sabah erken sapa yerde dikilince ak otağa, atlas ile yapılınca mavi gönekli, ne demiş? Tavla tavla çekilince yiğit atlı, çağırıp yardım isteyince bol çavuşla. Evet, bu parça hangi eserden alınmıştır? Hangi eser sevgili arkadaşlar? Yani Dede Korkut hocam. Yani bu bizden kaçmaz. Eyvallah. Yani sınıfta da metni okudun, Dede Korkut'tan alınmış. Peki yani şuraya Dede Korkut yazsaydın. Dede Korkut. Yanlış yere yazdım. Lütfen sen sınavda yapma. Silgin bulunsun mutlaka. Ve tabii bu bir öyküydü. Hatta şöyle diyebiliriz. Destandan halk hikayesine geçiş diye ifade edebiliriz. Hikayesine efendim geçiş. Peki. Geçiş ürünü diyelim hatta. Sonra manzum şiirdi. Manzum mensur, yani düz yazı mensur. Gördüğünüz gibi burada da öyleydi. Şuralar şiirdi. İç içe. Ondan sonra peki olağan durumlar, olağan ve olağanüstü durumlar değil mi? Olağanüstü <clears throat> efendim durumlar, iç içe durum, gene iç içe diyebiliriz. Yani şimdi 15. yüzyılda efendim kaleme alınmış olan Oğuzların yaşamını anlatan kaleme alınır. Yani Oğuzlar diyelim biz öz bir şekilde, yerim bitti benim de. Oğuzlar yazılıda öyle olmayacaktır eminim. Şöyle ben gözükmüyor galiba da hani yazarken bazen. Hadi bakalım. Evet, soruyu da bitirdik. Dördüncü soru da tamam. Yani 40 puan aldın canım arkadaşım. Türklerin kullandığı alfabelerin 5'ini yazın. Zaten kaç tane kullandılar ki hocam? Yani kullandık ki diyebilirsin. Göktürk'ü kullandık. Sonra Uygur alfabesini kullandık. Göktürk alfabesi 38 harf. Uygur alfabesi 18 harf. Ve tabii sonra Arap alfabesini kullanıyoruz. Tabi biraz eklemeler olmuş Osmanlılar'da. Sonra Kiril, yani işte Rusya falan filan işgal, dolayısıyla Bolşevik ihtilali falan, o tarihsel kısma girmiyoruz. Sonrasında bugün Latin'i kullanıyoruz. Latin alfabesi diyebiliriz. Yani 5 alfabeyi yazdık. Buradan da aldın 10 puan. Hadi bakalım 50'yi garantiledik. Devam. Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı'nı yazınız. Şimdi önce ne olmuş Batı deyince? Bir tablo vardı yani. Tanzimat. Sonra ya adamlar bir dergi çıkarmışlar. Servet-i Fünun diye bir dergi. Servet-i Fünun ve sonra hadi bakalım Fecr-i Ati olmuş. Yani 1909 yılında Fecr-i Aticiler çıkmış, genç adamlar. Sonra Milli Edebiyat, hani Milli Edebiyat diye bir durum var. Sonra E'yi de ben buraya ekleyeyim mi? Unutmuşum herhalde. Sonra tabii şu anda içinde bulunduğumuz Cumhuriyet Edebiyatı var. İşte <clears throat> Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı bunlardı. Oldu mu 60 puan? Evet hocam. Peki verilen bilgiler doğruysa D yaz, yanlışsa Y yaz. Tanzimat Edebiyatı, edebiyatımızda öykü, roman, makale gibi türler yer alır. Yani yeni giriyor. Doğru valla. <clears throat> Bizde önceden öykü, roman falan makale yokmuş arkadaşlar. Dünyada ilk öyküyü Boccaccio yazdı. İlk öyküyü Türk Edebiyatı'nda Ahmet Mithat Efendi yazdı. Letaifi, rivayet veya kıssadan hisse. Roman çeviri olarak karşımıza çıkıyor öncelikle. Yusuf Kamil Paşa diye bir şahsiyet Fenelon'dan bir Telemak eserini çevirdikten sonra Şemsettin Sami de diyor ki ya ben de bir eser yazayım. Taşuk, Talat ve Fitnat <coughs> adlı eser. Sonra makale olarak da İbrahim Şinasi Tercüman Ahval Mukaddimesini yazıyor. Ekstra bir bilgi verelim istedim. Sonra halk öyküleri destanları zaman içerisinde içerik ve biçim olarak değişime uğramış şeklidir. Valla doğru. Mesneviler divan şiirinin deneme fıkralarına karşılık gelen türdür. Hayır canım. Deneme değil, öykü roman demiştik. Bazen bir soruda diğer sorunun cevabı da yer alıyor olabilir. Aman dikkat. Yanlış. Divan Lügat-ı Türk adlı eser İslami dönemin ilk eseri değil, ikinci eseriydi. Yanlış. Yani ilk eser Kutat Kubilik'ti. Tasavvufta dünyanın geçiciliği, insanın kamil olma gibi konular yalnızca nesirle aktarılmıştır. Böyle iddialı olunca yalnızca falan, yalnızca olur mu hiç? İster nesir ister şiirle ama daha çok biz şair milletiz. Dolayısıyla gene yanlış. Şaşırtıcı değil mi? Doğru doğru, yanlış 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 gidiyor yani. Bunları böyle rastgele sallarken biraz dikkatli olmalısın. Lütfen tabii sallama da yani. Evet can dostlar, 9. soruya geldik. 70 puan, pardon. Niye böyle oldu? Ben şimdi 7'den 9'a atlamışım. Çok ilginç. Bir soru yutmuşum. Ha, 8 aşağıya karışmış. Hadi düzelt hocam, düzelttik. Kusura bakmayın can dostlar, böyle teknik aksaklıklar olabiliyor. Aşağıdaki cümlelerde yer alan yazım yanlışlarının doğrusunu yazınız demiş. Her şehirde mutlaka hava ölçümü için İl Meteoroloji Müdürlüğü bulunur ve burada hava anlık olarak ölçülüp de değişkenlikler.
Can dostlar, ses bilgisinden kaynaklı olarak hata da olabilir. Değişkenlik dikkatimizi ölçen soru tipi olacak. Peki doğrusunu lütfen yaz, puan alamazsın sadece altını çizerek. Afrika'ya safari için gittiğimizde sürü halinde dolaşan zürafa, o ne hocam? Zürafa. Yani bu züre çok kibar olmuş, zürafa şeklinde olacak. Yani sözcük bu şekilde olması gerekiyor. Sonra ülkemizde hayvanat bahçesinde bile görmemiştim onları demiş. Cenevizlerce doğru yazılmış bence. Doğru yani. Birçok kez onarılan Galata Kulesi, böyle Türkler biz inşaatı seviyoruz. <clears throat> Kuleymiş, kaleymiş, çeşmeymiş falan bunlar büyük yazılır. İstanbul'un en muteber yapılarındandır. Beyoğlu ilçesindeki demiş. Hop dedik gülüm. Diyebilirsin ilçesindeki derken hani deki hem bitişik olacak hem de iyi büyük yazılmayacak. İlçenin adı neyse o büyük olur, diğeri küçük olurdu. Bu yapıya çok uzak olmayan Sultanahmet Meydanı, burada da bir hata var. Neden? Meydan isimleri de bir adrese dayalı durumlar olduğu için meydanındaki şeklinde böyle ayrılacak. Sonra Alman çeşmesi, çeşme büyük yazılması gerekiyor. Hani o da bir yapıya dayalı. Çeşmesi de sekizgen bir yapı olarak görülmeye değerdir. Valla C'de bayağı bir yazım yanlışı varmış. Evet, geldik D'ye. Son zamanlarda bilim adamları, tamam bilim adamlarını önemsiyoruz. Niye yazımını önemsemiyorsun? Hocam bilim kadını da var ama doğru, haklısın. Bilim adamları derken yanlış anlama, bilim insanı işte. Adam insan demek. İlginç araştırmalara imza atıyor. Canlılar alemini terk edip, burada da bir hata var. Ne oluyor? Bu terk etmek, arz etmek gibi sözcükler ses olayı olmayınca ayrı yazılıyordu. Madde olarak bildiğimiz nesnelerdeki canlıyı ispat etmek için deneyler de yapıyorlar. Yani bir sıkıntı var mı başka? Yok. O halde 8'de yaptık. Yani 80'i aldık. Hadi bakalım 100'e gidiyoruz. 9. soru. Canım arkadaşım, gönlün yüreğin açık olsun. Yani bu örnek sorularla Allah'ın izniyle güzel puan alacaksın. Yani 100 veya 99. Aşağıdaki boşlukları uygun noktalama işaretleri doldurunuz. Boşluklara demem gerekiyormuş. Neyse. Geçmişin güzel günlerini çok kez kim bilir nasıl anmışızdır. <clears throat> Bitmiş vallahi cümle, anmışızdır. Cümlenin yüklemi nokta. Kimi zaman virgül yalnızca geçmişte kalan değerleri anımsarız. Şimdi virgülü bir nedenden dolayı kullandıysan, böyle cümle biter gibi olup da bitmediyse noktalı virgüle terfi ediyorsun. Noktalı virgül. Derinden bir of çekeriz. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Nokta. Kültürümüzün en önemli ögeleri neler olduğunu açıklayacak efendim. İki nokta. Örnek verecek daha doğrusu, açıklayacak derken.
Tarihsel yapılar virgül, musikimiz virgül, bize özgü tatlı çeşitleri tak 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 3 nokta. Çünkü örnekler devam edip gidebilir. Hocam şurası niye büyük başlamadı? Çünkü örnekler cümle niteliği taşımadığı için böyle hani iki noktadan sonra küçük harfle devam edilir. O sebeple can dostlar. 90 aldın mı? Evet. Peki 100'e doğru gidiyoruz, 10. soru. Bu parçadaki eylemsileri bulunuz. Çantada keklik. Vallahi 8. sınıfta çok örnek yapmıştın. Hadi bakalım. Eylemsileri bulunuz ve çeşidini belirtiniz. Yaz aylarında Marmaris'e giderken ken zarfı ile karşılaşıyorsun. Yani bunu aşağıya yaz, tamam mı? Yani benim yaptığım gibi yapma. Giderken zarf fiil diye yaz. ZF'ye yazacağım ben de. Sonra kurumayan demiş ya. Kurumayan, onu da yaz lütfen. Bu ne? Bu sıfat fiil eki. Derelere gire gire mutlu olurum. Tamam. Gire gire demiş. Ha, tekrar ediliyorsa ağlar zarf fiil eki değil miydi? Evet, gire gire zarf fiil. Canım arkadaşım. Çatlamış dudaklar. Nasıl dudaklar? Eylem durumundaki sözcük eğer nasıla yanıt veriyorsa ve sıfata dönüşüyorsa canım arkadaşım bu ne? Sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla çatlamış sıfat fiil eki. SF'ye yazsam olur mu? Yeterli galiba. Şimdi dondurma ile tedavi etme. Hani dondurma burada isim artık. Bu kalıcı ada dönüşmüş. Bunu alamam yani. Tak, tak gitti. Tedavi etmeyi alabilirim ama etmek sözcüğü etmeyi şeklinde. Meyma isim fiil eki İFE diye yazacağım. Bir borç biliriz ve yolculuğa gittiğimizde ne kadar çok değil mi eylemsi? Yumuşamış orada gittik kelimesinde gittik imizde dık dik sıfat fiil eki. Yanımızdan yazmıyorsa bu ikisini yanımızdan eksik etmeyiz, eksik etmeyiz. Yani burada yok. Ve dolayısıyla sevgili arkadaşım aşağıda yazdım gözükmedi ama herhalde. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi dostlar sınavı iyi yönetiyorsun. Tabii sınav tabii hani her zaman olacak, sınavların olacak da. Yani iyi yönetirsen, dikkatli olursan 100 alacaksın. Mesaj yazmayı, abone olmayı, videoları beğenmeyi unutma. Burada bir emek var. Dün akşam oturdum. Yani gece saat 1'e kadar çalıştım. İşte böyle sorular çıktı derken yani bir şeyler oluyor. Sen o bir şeyler olurken lütfen biraz saygı diyelim emeğe. Kendine iyi bak. Esen kal canım arkadaşım.